İçeride de söyledim. Yapacak çok bir şey yok gibi görünüyor. Her şey yasal ve karara bağlanmış. Ama ben yine de ne yapılabilir bir bakacağım.
Tamam Esma, sağ ol.
Tabii bu süreçte senin kendini suçlu duruma düşürecek bir şey yapmaman gerekiyor.
Gayret ederim ama söz veremem.
Biliyorum. Ama gayret et lütfen. Hadi görüşürüz.
Uğurlar olsun. Hayırlı haberlerini bekliyorum. Devrem neredesin?
Devrem ben de seni arayacaktım. Esma arayıp söyledi. Yiğit'i almış ha çakal.
Şimdilik. Sen neredesin?
Karakoldayım.
Karakolda olmaz. Dışarıda bir yerde buluşalım. Vaktin var mı?
Her zaman aga.
Eyvallah. O zaman bir saate kadar çay bahçesinde buluşuruz.
Eyvallah.
Tahir. Oğlum bir gelişme, bir haber olursa bir alo de bize, tamam?
Tamam abi, merak etme.
Delu delu işler etme.
Merak etme abi. Merak etme, haydi.
Haydi Allah'a emanet.
Abi, yengemin numarasını attım. Tekrar arayacaklar.
Tamam aslanım, sağ ol. Nefesim. Ben şimdi gidiyorum. Ali ile konuşacağım.
Ne işe yarayacak ki?
Bu itin suç dosyası kabarık.
Ama hepsinden sıyrıldı. Bundan da sıyrılır. Neydi o adamın adı? Rüstem miydi? O yapmış ya. Vedat vursun, kırsın, yıksın. Biz de öyle çaresiz arkasından bakalım.
Pes mi ediyorsun?
Bu pes etmek mi bilmiyorum ki. Ben sadece oğlumu istiyorum.
Nefesim, bekle beni. Bir yolu var.
Tahir ben artık beklemekten yoruldum. Düzelecek diye umut etmekten yoruldum. Olmuyor işte.
Haydi bakalım gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma Nefes, gidiyoruz. Haydi.
Tahir. Tahir diyorum, nereye?
Tahir yengem ne yaparsın? Nereye gidiyorsunuz?